Merhaba sevgili Başak Burçları. Bugün sizlerle Başak Burcu'nun niyetlerine fal açılışı yapacağız diyerekten hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler, güzel enerjiler getirdiniz diyelim. Sizlerden yalnızca fincanıma doğru lütfen bir dilek tutmanızı ve niyetler etmenizi istiyorum. Niyet kapılarınız açık olsun. Ağustos on bir, on birine kadar yaptığınız niyetlerin gerçek olacağı bir sürece doğru adım atacağız. Yeni ay var, retrolar var. Hepsini hep beraber göreceğiz. Bakalım sizi de ne kadar etkileyecek. Tüm niyetlerinizi tuttuktan sonra şöyle bir açılım yapalım. Neyse haliniz çıksın falınız diyerekten bakalım Başak Burcu'nun niyetlerine bize neler söylemiş, hepsini hep beraber görelim. Ama öncesinde sizlere şöyle bir e, fincanımı göstermek, fincanımın içine sizlere göstermek istiyorum. Bakın ne kadar net çıkmış. Çoğu şey net olarak görünüyor. Bakalım, hadi bakalım başlayalım videomuza şöyle. Gözlemliyorum arkadaşlar, gözden geçiriyorum öncelikle. Sevgili Başak Burçları, bir kişiyle diyor bir dalaşma yaşayacaksınız, bir ağız münakaşası yaşayacaksınız diyor burada. Bir köpek var diyor. Bakın hemen şurada köpek ağzını açmış size doğru saldırıyor. Köpek dostluğu temsil ederken ağzını açması demek bir dostunuzun size karşı saldıracağını gösterir burada. Sevgili Başak Burçları, geçmişinizde yaşamış olduğunuz dostluklardan ya da şu anki dostlarınızla aranızda herhangi bir mesafe gerçekleşmişse, eskisi kadar birbirinize iyi bir şekilde değilseniz ve iyi gelmiyorsanız birbirinize, bu da yanlışlarınıza çok fazla göz yumamamak demektir. Yanlışlarınıza göz yumamayacaksınız. Bu yüzden sizin söylediğiniz karşı tarafın zoruna gidebilecek nitelikte olabilir ya da sizin söyledikleriniz karşı tarafa ister istemez batmaya başlayabilir, gözüne batmaya başlayabilir. O yüzden bu kişi de diyor ki size ağzını açacak, yani bir dostun bir düşmanlığını göreceksiniz diyor. Ee, bu durumda bir küslük yaşayabilirsiniz sevgili Başak Burçları. Umarım net anlatabilmişimdir. Bayağı uzun konuştum çünkü. Ayrıca şöyle bakın arkadaşlar, birileri sepetini doldururken siz de bakın arkanızı dönmüşsünüz, sepeti açmışsınız. Hani e, eskiden meyve toplamak için e, şey yapardık, ağaca çıkardık, e, tişörtümüzü gererdik meyveleri içine koyabilmek için. Aynen o şekilde görünüyorsunuz sevgili e, Başaklar. Diyor ki tişörtünüzü germişsiniz ve içine nasiplerin dolmasını bekliyorsunuz. Bir kişi sizin nasibinizi almış olarak görünüyor. Belki bir ortaklık yaptınız. Bu ortaklıkta bir problem yaşandı. Belki de dolandırıldınız. Bir kişi sizi dolandırmış diyor sevgili Başak Burçları. Siz de o işte elbisenizi açmış kalmışsınız. İçine meyve düşmesini bekliyorsunuz diyor.
Lütfen e, kimseye ne borç verin ne de borç alın. Şu döneme çok dikkatli oluyoruz. Bakın e, ağzınızdan çıkanlara da dikkat ediyoruz. Ne demiştik? Yeni ay süreci var, çekimler var ve dilek çekimleri var. Özellikle Ağustos'un on birine kadar size sizin yapacağınız şeyleri şöyle bir sıralayalım. Atılacak imzalarınız varsa bir an evvel öne almakta fayda var diyor burada. Çünkü sizden yana olsun diyor ee, bize gezegenler. Ayrıca e, dilek kapılarınızın da açık olduğunu, ağzınızdan ne çıkarsa onun olacağını, iyi ya da kötü, bakın olacağını gösteriyor. O yüzden ağzınızdan iyi şeyler çıksın lütfen. Ve e, bakımlar sevgili Başak Burçları, yaptığınız bakımların geri dönüşü size güzelliklerle dönecek. Yani saç bakımı yaptıysanız saçlarınızın bir anda uzayacağını e, düşünebilirsiniz. Çünkü dış görünüş ve fiziksel bakımlarda e, bize güneş çekimleri gayet güzellikleri getirecek diyor. Bu da size bilgiler olsun diyelim. Bir aşk diyor. Bakın öyle bir aşıksınız ki saçlarınız kalbe dönüşmüş resmen. Yani e, kişi için kendinizi süpürge etmişsiniz diyor ama hala aşıksınız diyor sevgili Başak Burçları. Kızıyorsunuz belki, belki de nefret ediyorsunuz ama nefret aşk, aşkı çağırır derler. Sizi de çağıran bir şeyler var. Siz hala diyorsunuz ki ben aşık olmak istiyorum. Hani e, evet insanlara güvenim kırıldı, bir problemler yaşadım ama hala aşkı unutamadım diyorsunuz ve unutamadığınız bir aşk diyor olacak inşallah. Şöyle baktığımda sevgili dostlarım, bakın burada sıralı dört tane insanın oturduğunu, bir kişinin de koşarak bir haber gönderdiğini gösteriyor. Dört kişi arasında konuşulan sizinle alakalı mevzularda o dört kişiden bir başkası bu haberi duyuyor. Bakın dört kişinin konuştuğu haberi bir başkası duyuyor diyor burada. E, artık dört kişiden, hatta sevmediğiniz insanlar bile diyebilirim. Sevmediğiniz bu dört kişi insan, e, insanın konuşmalarını sizinle alakalı, sizin hakkınızda konuşulan konuları bu kişi duyacak diyor ve size hemen bir haber gönderecek. Bak bu kişilerden uzak dur ya da bu kişiler sana bunları söylüyor, bilgin olsun, bence bir cevap ver diyecek. Başak Burçları altta kalmayı sevmez. Resmen siz de ona karşılık vereceksiniz gibi görünüyor. Çünkü bakın bir bomba var sevgili dostlarım. Bu da bomba gibi olayların var olacağını, siz artık bu bombayı patlatacağınızı gösteriyor burada. Çünkü bakın Başak Burcu çok sabretmiş diyor. Bakın görüyor musunuz? Oturur bir şekilde evliya gibisiniz arkadaşlar. Oturmuşsunuz, çok fazla düşünmüşsünüz.
Hayatınızdaki çok şeyi biriktirmişsiniz ama diyorsunuz ki bomba benim elimde. Patlatırsam herkes yanar diyorsunuz ve bombanın tetiğini e, çekeceksiniz görünüyor. Özellikle e, bu durumdan iki kişi çok fazla nasibini alacak diyor. Bu altta iki kişi var. E, bu iki kişi nasibini çok büyük bir şekilde alacak diyor bu patlamanın nasibinden diyor sevgili Başaklar. Bakıyorum ki evlilikle alakalı bir takım kararlar vereceksiniz ama yol bir çatallaşmaya girmiş diyor burada. Hani kültürle alakalı bir çatışma mı yaşıyorsunuzdur yoksa e, aranızda bir problem mi vardır, istemeyenler mi vardır ya da e, hani evliliğe doğru yaklaşmışsınızdır ama yüzünü daha yeni yeni gösteriyordur belki. Bu da sizin soğumanıza sebep olmuş olabilir diyor sevgili Başak Burçları için. E, o yüzden bir yol ayrımı görünüyor. Bununla alakalı bir plan yapıyorsunuz. Acaba doğru yolda mıyım yoksa doğru yolda değil miyim dermişçesine. Şöyle şurada bakar mısınız? Bir kayığın üzerinde görüyorum sizi. Kayık o kadar hızlı ki saçlarınız resmen havalanmış vaziyette görüyorum burada sevgili e, Başak Burçları. Yani bir an evvel taşınmaya çalışıyorsunuz. Özellikle şu aralar sanki ya ev sahibi ya ev sahibiniz sizi çıkartmaya çalışıyor ya da olası durumlardan dolayı bir bir an evvel evden taşınmak istiyorsunuz diyor. Bu yüzden hızlı bir vakitte görünmüşsünüz. Bu da gerçek olacağını gösteriyor bizlere. Burada e, biraz daha böyle dikkatli bakın, sanki e, şey var, kızılderili bir insan gibi görünüyor. Kızılderili insanları biraz düşünün arkadaşlar, şöyle aklımızda bir fikir yürütelim bunlarla alakalı. Kızılderili insanlar eski dönemlerde yaşayan e, birer kabilelerdir. E, Amerikalı olduklarına inanırlar. E, diğer insanlar tabii ki. E, bunların tenleri koyu renktedir ve e, sürekli kafalarında tüy bulundurur. Koyu renkli olması e, şöyle yorumluyoruz falda. E, ben böyle yorumluyorum tabii, içimden hissettiğimce sizlere aktaracağım. Hayatınızın içerisinde yaşadığınız karanlık dönemler içerisinde bir tüy tanesi kadar kuş gibi olmak istiyorsunuz diyor. O kafalarına diktiği kuş tüyleri var ya, bir kuş tüyü kadar böyle e, hafif olmak istiyorsunuz diyor. Karanlık dönemlerden bir an evvel aydınlığa doğru koşmanız gerektiğini e, düşünüyorsunuz. Bu yüzden hep her bir kafanızın arasına bir tüy yerleştiriyorsunuz. Hayatınızın planları bu tüy içerisinde diyor. Bir plan, mesela iş hayatında özgür olmak istiyorum, evlilik hayatında özgür olmak istiyorum, ilişkilerde özgür olmak istiyorum, ev çocuk konusunda özgür olmak istiyorum. Yani planladığınız şeyler arasında bir özgürlük e, uçuşu var. Sanki kendinizi bir kuş misali atmak istiyorsunuz diyor sevgili e, Başak Burçları. Hemen şuradan bakın, bir beyefendinin arkasında sanki boynuna bir ip bağlanmıştı. Bu ipi çekiyormuşsunuz gibi bir durum var sevgili Başak Burçları. Yani birini cezalandıracaksınız. Bir beyefendiyi yaptığı şeylerden dolayı pişman edip cezalandıracağınızı gösteriyor burada. Evet, bir balon, bakın şurayı hiç görmemiştik. Ee, bir balon görüyorum. Bakın size de göstereyim arkadaşlar. Bir balonu böyle bırakmışsınız. Bir şeyi özgür bırakmışsınız. Belli ki birileri özgürlüğünü istemiş sizden ya da e, artık sizinle e, bir araya gelmek istemeyen bir insan olarak da algılayabiliriz tabii ki bunları. E, bu kişiyi artık özgür bırakıyorsunuz. Diyorsunuz ki sen artık özgürsün, istediğin yere gidebilirsin. Çünkü artık sana karışan bir insan yok dermişçesine bırakmışsınız. Şöyle devam edelim bakalım. Boş bulduğumuz bir şey var mı? Şurada bir bebek var. Bebeğinize dikkat edin. Yeni doğmuş bir bebek varsa bakın aşağıda da tütsü yaktığınızı görüyorum burada. Diyor ki bebeğe bir nazar dokunabilir. E, zaten fincan tabanınızda da dikenlenmiş bir e, nazar var. O yüzden lütfen bebeğiniz konusunda sosyal medyalara pek yüklemeyin. Ee, ya da hani evinize gelen bir insan varsa bebeği görmek istiyorsa maşallah dedirtin. Yani üzerine de bir mavi boncuk takın ki gözü oraya takılsın ya da daha şatafatlı bir şey e, takın, ona takılsın gözü. E, o yüzden bebek konusunda biraz dikkatli olun. Bebeğe biraz e, nazar değebilir. Bu konuda huzursuzlaşabilir bakın. Huzursuz tavırlar sergileyebilir. İki kişi var diyor. Burada bakın iki kişinin önüne geçmiş olarak görüyorum sizi. E, iş hayatında rakipleştiğiniz iki kişinin önüne geçeceksiniz diyor sevgili Başaklar. Şimdi bir de bakalım bizim tabağımızda neler söyleyecek. Onu bir gözlemleyelim sevgili Başak Burçları. Tavan da zor akıyor. Evet, e, bu arada sevgili Başaklar lütfen kanalımıza abone olmayı, videolara yorum yapmayı ve beğenmeyi muhakkak unutmayın. E, sizler için özel açılımlar e, yapıyorum burada. Hani özelmiş gibi açılımlar yapıyorum. E, o yüzden lütfen e, destek olursanız çok memnun olurum. Ee, özellikle yorumlarınızı bekliyorum. Soracağınız sorular varsa hepsini de yanıtlayacağım. Bunun da haberini verelim. Kocaman bir bayrağı temsil eden bir ay e, ve buraya öbeklenmiş bir insan olarak adlandıralım. Bir ay babayı temsil eder. Hayatınızda babayla alakalı yaşadığınız bir üzüntü, bir keder varsa diyor, bunu hala içerinizde yaşıyorsunuz. Öbeklenmek demek aynı bebek pozisyonunda e, ayaklarınızı karnınıza doğru içeriye çekip kollarınızla dizlerinizden tutuyormuş gibi bebek e, e, şeyini e, bir aklınıza getirin ya da elif işaretini aklınıza getirin lütfen. E, aynı o şekilde e, sanki böyle kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Belki babanız hani vefat etmemiş, e, yaşıyor ama hani size karşı arkasında dağ gibi duracak bir insan gibi değil de olabilir bakın. E, bu yüzden babaya karşı bir kırgınlığınız var diyor ve e, sevgili dostlarım bu konuda üzüntüleriniz çok fazla, diyorsunuz ki keşke arkamda olsa. Devam ettiğimde bakın evinize tanıştıracağınız bir insan gelecek diyor sevgili Başak Burçları. Demek ki evlilik adımlarını atmak isteyeceksiniz. Bu konuda da size karşı taraf bir evlilik teklifinde bulunabilir diyor. Evlilik teklif, tekliflerine hazır olun ya da karşınıza çıkacak bir insan için hazır olun diyebilirim. Çünkü güzel bir insan karşınıza çıkacak inşallah ve ardından kalabalık bir şekilde gelecekler. Sülale kalabalık. Karşı tarafın sülalesi çok kalabalık diyebilirim. Kalabalık kalabalık evlerinize doğru geliyor. Top top ağaçların olduğu bir bölümde bakın hemen şurada sanki orman misali gibi böyle ormanın içerisinde kırmızı başlıklı kız gibi dolanıyorsunuz. Bakın elinize bir sepet almışsınız. Peleriniz var burada. Kırmızı başlıklı kız gibi orman içerisinde dolanıyorsunuz ama dikkat. Neden? Orman içerisinde bakın bir kaplumbağa yaşamı belirtir. Evet, bir ormanın yaşamını belirtir ama diyor ki sen kurtlara dikkat edersen yaşamayı bilebilirsin diyor. O yüzden kurtlara dikkat ediyorsunuz sevgili dostlarım. Yani hayatınızdaki insanları biraz gözlemlemeniz lazım bu konularda. Şöyle bir bakalım. Bir de bu şekilde tutalım. Bakalım. Birçok hanenin etrafınızda olduğunu görüyorum. Herkesin gözü sizin evinizin üzerinde diyebilirim sevgili Başaklar. Demek ki evin içerisinde olacak bir birkaç olay var ki insanların dikkati sizin evinize doğru odaklanmış olarak görülebilir. Belki de evlilik kararında kız isteme ya da kız alma merasimleri olduğu için de belki de insanların gözü sizin evin üzerinde olabilir. Olaylara dikkat ediyor olabilirler. Bundan kaynaklı da gözler üzerinizde olabilir. Şimdi hemen tarot açılımı yapıyoruz. Tarotlar arkadaşlar gerçekleri yansıtır diyelim. E, lütfen tarotları da e, dikkatlice dinleyin ve ayrıca tarot için de sizden şöyle bir niyet etmenizi isteyeceğim. E, bakalım tarotlarda neler çıkacak. Uzun uzun onları da anlatmaya çalışacağım. Üçer üçer toplamda üç artı üç artı üç şeklinde bir açılım yapacağız. Bunların hepsini size toplu toplu anlatmaya çalışacağım. Şimdi sevgili dostlarım ben aradan kartlarımı seçiyorum ve size kartlarımın neler çıktığını, evet, o kafalar karışık. Evet, kafalar karışık çıkmış asılan adam kartım.
Ardından düşünen insan ve yine düşünen bir insan. Arkadaşlar kafanızı karıştıran bir şeyler var. Plan bulduğunuzu zannediyorsunuz ama net bir plan olarak algılamayabilirsiniz. Yine düşünüyorsunuz ama birileri size öyle bir şey söyleyecek ki kafanız daha da allak bullak olacak. Diyeceksiniz ki ben bu konu hakkında düşündüğüm şey aslında bu değildi ama sen benim kafamı karıştırdın, aklıma başka bir şey daha soktun diyeceksiniz. Bu yüzden kafanızdaki bu iki e, düşünce arasında çok fazla kendinizi e, hırpalayabilirsiniz diyor. Bakın iki düşünceyi elinize almışsınız, sonsuza kadar çevirdiğinizi. Bu da bu ipucunun e, bir türlü çözülemeyen bir hal olarak algılayabilirsiniz. O yüzden lütfen çözülemeyen şeyleri bir an önce bırakmanız gerekir. Yoksa psikolojinizi iyice bozabilir diyebilirim sizlere sevgili dostlarım. Çok fazla düşünmek e, insanın karaciğerini mahveder. O yüzden çok fazla düşünmeyin e, diyelim. Kafanızı çok karıştırmışlar. İki şey, ya iki kişi ya e, iki düşünce olarak algılayabilirsiniz. Bu arada hava aşırı sıcak sevgili dostlarım. E, ben size bu arada İstanbul'dan sesleniyorum. Bakalım sizler bana nerelerden e, yazıyorsunuz? Yorumları lütfen yazın arkadaşlar. Nerelerden izliyorsunuz? Takipçilerimi de çok merak ediyorum. Adalet ve değnek ası kartım ve e, şurada dörtlü tılsımlar. Arkadaşlar bakın bu güzel. Adalet kartımı göstermişsiniz. Diyorsunuz ki arkaya artık perde çekiyorum. Depresif konulara perde çekme zamanı. Bakın burada ne demiştim? Düşünceleri bırakın artık. Burada bırakıyorsunuz. Diyorsunuz ki eski düşünceler artık eskide kaldı. Ben bunların her birini sünger çekmesi, sünger çekmek istiyorum. E, perde çekmek istiyorum ve kendi adaletimi sağlamak istiyorum. Bana yararı olmayan insanları hayatımdan elbette ki çıkaracağım diyorsunuz ve insanları hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Değnek ası kartımda hayatınızın nasıl güzelleştiğini bu şekilde algılayabilir ve gözlemleyebilirsiniz diyor. Bakın size yararı olmayan insanları hayatınızdan çıkardığınız takdirde alanınızın, hayat içerisindeki fikirlerinizin ve hayattan keyif alma olanağınızın daha da yüksek olacağını gösteriyor burada. Tabii ki kendinize iyi gelmeyen insanlar sizi hayatında her daim böyle kötü, kötü bir duruma düşürür. Bu yüzden kötü duruma düş-, düşmek istemeyiz diyelim. Burada da diyor ki e, insanlar olmayınca başarı duygunuzun daha da fazla gelişeceğini gösteriyor burada. Yani başarı duygunuz için insanların sizin yanınızda olmasına gerek yok diyor. Bazı şeyleri ayak altına alacaksınız diyor. Çünkü onlar sizin için değersizlerdi. Bazı şeyleri kalbinizin ortasında tutuyorsunuz. Belki aileniz, belki eşiniz, belki sevgiliniz ve baş üstünde tuttuğunuz bir işiniz var. Para da önemli diyorsunuz.
E, sevgi de önemli. Geçmişim de aslında önemli diyorsunuz burada. Önemleri arz eden ama güzel şeylerin gelişeceği bir süreç var. Son kartlarımı seçiyorum sevgili dostlarım. Bakalım son kartlarımızda da neler çıkacak? Bizlere neler aktaracak bakalım. Evet. Evet, bir an dedim kötü mü gidecek, hemen düzeldi bir şekilde. Ee, diyor ki birileri sizi takip ediyor diyor sevgilim Başak Burçları. Onda tılsımlar çıkmış ama buralarda çocuklu bir insanın sizi takip ettiğini gösteriyor sevgili Başak Burçları. Bakın ee, iki tane köpek dostu temsil eder ama bunlar da sizin ortak arkadaşlarınız diyebilirim. Ortak insanlar diyor, birilerine bir şey aktarıyor. Bununla alakalı kişilerin size yaptığı bir düşmanlık, belki de size e, fincanımda ne demiştim? Bir dost gibi görünen insan var ama ağzını açmış bir köpekti. E, bu da bir dostunuzun size vereceği zarar. Bu da diyeceksiniz ki herkesten beklerdim ama senden beklemezdim derken onlu kılıç darbeleri bana göstermiş. Onlu tılsım ve onlu kılıç darbesi demek ki gerçekten dosttan alacağınız bir problem var diyor. Ardından e, paylaşımlar diyor sevgili Başak Burçları. Yani e, bu kişiyle artık bir şeyler paylaşmayacağınızı, tamamıyla düşüncelerinizi ve fikirlerinizi başka yöne doğru e, geçireceğinizi gösteriyor. Fakat bir çiçeğiniz solmuş. Bu da sizin eski dostluğunuz. Eski dostluklarda diyorsunuz e, benim artık gözüm yok, tamamıyla başka yöne doğru ilerleme sürecindeyim ama paylaşımcılığımı da asla kaybetmiyorum diyorsunuz sevgili Başaklar. Evet, bugün sizlerle kahve falına bakmış olduk Başak Burçları. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bize nerelerden yazdığınızı lütfen yorumlara yazmayı unutmayın ve kanalımızı lütfen takip edin diyelim. Ee, iyileri kendinize, kötüleri lütfen evrene gönderin. Ee, olayların değişmesi için enerjilerin değişmesi lazım. Yani enerjiler değiştikçe olaylar da değişir. Lütfen bunun da bilincinde olalım sevgili Başak Burçları. E, kolektif bir açılım yaptık. Özel bir açılım değildi. Kişiye özel de fal bakımı yapmıyoruz maalesef. E, o yüzden e, bunlar da ek bilgilerimiz olsun. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için. Allah sizlere tüm güzellikleri bahşetsin diyelim. Yepyeni videolarda tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, güzelliklerle kalın.